<laughs> Evet. Ee, hayatımda ilk defa bir video çekerken enerjim yok. Ama motivasyonum var. Bu video bu dönemin, yani üçüncü sınıfımın son sınav videosu. Ve çıkışta arkadaşımla buluşacağız. O yüzden bugünü kayıt altına almak istedim. Sadece bu kadar. Ee, neyse. Son sınavım İngilizce. Ee, bu dönem üç tane sınavdan sorumluyduk. İngilizce, Fransızca e, ve bir saniye. İsmini unuttum. Ha, yatırım, proje ve maliyet analizi falan. Ee, Fransızcadan kaldım. Ee, gıda formülasyonu doksan, yani dörtünden sorumluyuz. Ee, üçünde sınava giriyoruz. Birinde proje teslim ediyoruz. Gıda formülasyonunda teslim ettiğimiz projede doksan yedi aldım. Ee, Fransızcadan kaldım. İngilizceyi bugün olacağım. Yatırımda daha açıklanmadı. Durum bu şekilde. Ee, ama moral ve motivasyonumu kaybetmek istemiyorum. Sadece Fransızcadan kalayım yeter. Lütfen maliyet analizinden asla kalmak istemiyorum. Yalvarıyorum. Maliyet analizinden kalmayayım. Onun dışında sıkıntı yok. Geçeriz. Ama maliyet analizinden kalmayayım. Çünkü zaten sayısal. Ve beş soru vardı. dördü sayısaldı. Ve bir tane daha boş kağıt verdi hoca yanımıza. Bütün soruları şöyle şöyle çözdüm. Şöyle şöyle çözdüm. Hepsini böyle işlem yaptım. Yeni hesap makinesi almak durumunda kaldım. Çünkü formüllerde üstü sayılar da vardı. Tamam, Fransızca okey. <laughs> Fransızcadan kaldım. Çünkü bütün sınavlara son gün çalıştım. Yani son hafta bile değil. Artık gerçekten üçüncü sene hepsine son gün çalışıyorum. Çünkü vaktim yok. İş vlogunda görmüşsünüzdür. Haftada yani full time çalışıyorum zaten. Ee, sabah, işte her günüm şöyle geçiyor. Sabah yedi buçukta kalkıyorum. Okula gidiyorum. on iki buçuğa kadar ders. on iki buçukta çıkıyorum. üç vesait işe gidiyorum. Akşam on birde çıkıyorum. Eve gidiyorum. Yani evi zaten otel olarak kullanıyorum. Enerjim asla hiçbir şey yok. Hiçbir şeye motivasyonum yok. Ee, gerçekten evi otel olarak kullanıyorum. Ee, yemek ve uyku düzenim asla yok. Ve bu noktada sınava çalışmam bekleniyor benden. Yapamam abi. Özür dilerim. Yapamam.
Bunun için hazır değilim. Yani bunun için mental toplayamıyorum. Sabah da e, arkadaşımın arabasıyla gideceğiz. Onunla evden çıkmam gerekiyor. Bir de sınav var. Sabah altıda masa başına oturdum. Şu iki sayfayı özet çıkarttım. Dördüncü ve beşinci ünitede, yani artık şöyle söyleyeyim. Son güne bırakıyorum ya. O kadar hiçbir şeyden böyle çok haberim yok ki. Hmm, masa başına oturdum sabah saat altıda. Şeye baktım ilk. Ne çıkacak? Hani o kadar yok. Ee, sadece arada şöyle İngilizce çalışma kağıtları vermişti öğretmenimiz. Çok sağ olsun canım Onur hocam. Ee, onun sayesinde işte böyle birkaç eksiğimi görüp konu tekrarı falan yaptım. Sabah da kendimi biraz garip hissettim. Yani kötümsü bir şeyimsi. Kahve yaptım. Mentalimi toplayan tek şey bu. Kafein. Gerçekten. Hera gibi boş boş duvara bakıyorum. Sonra böyle bir yirmi dakika sonra içimden şöyle bir ses çıkıyor.
Bir kahve içmesek mi be?
Ve hemen kahve yapmaya başlıyorum. Kendimi bir anda kahve makinesinin önünde buluyorum. Karnım ağrılar geliyor artık ya gerçekten. Yarın da normalde de bu bir buçuk aylık sürede ben <clears throat> serviste komi olarak çalışıyordum. Onu da anlatacağım. Yanlışlıkla işe başladım. Yanlışlıkla yanlış pozisyonda işe başladım. Bunu da anlatacağım. Bunu da anlatacağım. Merak etmeyin. Her şey sırayla. Dediğim gibi biliyorsunuz bir buçuk aydır komi olarak çalışıyorum. Serviste yani. Ee, yarın mutfaktaki ilk günüm. Normalde biliyorsunuz aşçıyım ben yani. Gastronomi okuyorum. Asıl alanım bu benim mesleğim. Hadi bakayım. Bence sabahın köründe havlamayı artık bırakman gerekiyor. Derin, derin, derin yatıyor. Derin yatıyor aşkım. Sakinleş. Bir şey yok. Bir şey yok aşkım. Senin bu minik patilerini yerim ben. O küçük kocaman başına bak. Hadi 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 hadi. İşte böyle. Böyle biz de hazırlandım şöyle. Çıkacağım birazdan. Birazdan dediğim kırk dakika falan. Bu kadar. Küçük yerim senin. Senin küçük yerim.
Ee, yönetimin özellikleri amacın belirlenmesi, verimlilik, etkinlik ve iktisadiliktir.
Abi have to, have to da, have to da. Şey must,
Limonlu popkek. Şeker diyetinden çıkmak için. <laughs> Taktım limonlu popkek.
Ya. Kız.
Fransızcadan büte kalmam hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben çok üzüldüm ya. Hiç beklemiyordum ben seni.
Kanka kaç alıp da kaldın ya?
Ben de bekliyorum. kırkla kaldım kardeşim. Var mı başka soru?
Şey konuştu.
Vizeden kaç almıştın?
Ne dedin?
Hoca videoları izliyor.
Sınavdan çıktım. Ee, şu an soyunma odasındayım. Arkadaşımla buluşmaya gideceğim için dolabıma kilitleyeceğim. Şey, kitabımı dolabıma koydum. <laughs> Yapacak bir şey yok, taşıyamam bir daha. Zaten sınavdan da geçtim. Büte falan kalma gibi bir durumum yok. Tek Fransızca sıkıntı galiba. Bura- <laughs> Nasıl geçti? Fransızcadan kaç aldın?
Ben Fransızca kaldım. Yalnız.
Ben de kaldım. Ha, devamsızlıktan.
Ben direkt, ben direkt saldım. Hiç, yani sabah sekizde ders mi olur?
Hatırlıyorum. <laughs> Ama ikizler mesela tepki vermiyor. Buraya çekiyorum, diyor ki yeter artık be vlog kadın diyor. <laughs> Ne, neden netlemiyorsun abi? Neyse. Burası çok kalabalık. Bileklik aldım. Anıl gelince takacağım. Çünkü tek başıma yapamam. Yürüyorum sadece şu an. Keşke mikrofonumu yanıma getirseydim. Bu kadar. Ee, bu arada ben Kadıköy'e çok fazla gelmeme rağmen asla konum bilgim sıfır. Asla yok yani. Burada da böyle saçma sapan yollara, sokaklara falan giriyorum. Bu kadar. Hani benim mesela Kadıköy'de bir yerde böyle e, bırak köşe sonuna kadar yürüyelim, böyle bir tur etrafımda döneyim, sokağı bulamam yani. Giray Altınok gibi. Hi-, hiçbir şekilde yapamıyorum. Yapı asla yapamıyorum. Asla yön bilgim sıfır. Anıl aramış, diyor ki neredesin? Dedim ki bilmiyorum. Yapıyor. Tamam, yanında ne var şu an? Yanında ne var? Ben böyle yaptım. İşte tek tek isimleri falan okudum. Şey diyor, oraya kadar gittim mi dedi. Kanka dedim, boş boş dolanıyorum yani. Sonra aa bak mesela bu sokağa girelim şu an. Canım bu sokak çekti mesela. Şu an boş boş yürüyorum. Ama güzelmiş ha. Velhasıl öyle. Bu kadar. Bir tane bileklik aldım. Onun dışında başka bir detayım yok. Yürüyorum. Yürüyorum sadece. Daha demin de film falan çekiyorlardı herhalde. <sighs> Oyuncu olmak istiyorum. Ben bir tane de kolye aldım bir. İkincisi saat dört kırk. Anıl inşallah gelecek. Ve üç açıp. Bu kadar arkadaşlar. Teşekkürler.
Anılcım gelmezsen beş dakikaya terk ediyorum burayı. Böyle oturuyorum. Çok güzel bura. Değil mi? İlk defa görüyorsunuz siz de. Kolyemi taktım.
Şunu kaldırayım mı?
Hayır. Harry Potter mı oldun sen ya?
Hayır, sekreter oldum.
<laughs>
Çekiyor musun?
Evet. <laughs> Söyle, repliğin nedir?
Edep sen ne güzel şey. Dur bir dakika, gözüm takacak. Manikür aldım.
Bu Anıl'la bu arada dördüncü vlogum falan oluyor herhalde benim. Anıl'la şeyi konuştuk. Eğer böyle gidersen nikah şahidim Anıl olacak yani.
Tabii ki de. <laughs> Allah Allah.
Güne bir söz bırak.
Güne bir söz bırakayım. Hayatta sadece kendinizi sevin.
Teşekkürler.
Deniz tatlı yiyor. Ben yemiyorum. Asla yemedim.
Birazcık uyuyakalmış olabilirim. Şimdi eve geri döneceğim. Dün akşam biraz uzun mu? Neyse, ne diyordum? Heh, şimdi dün akşam ne olduğunu biraz özetleyip kapatacağım videoyu. Çünkü şarjım bitti. En son uyuyakaldım. Şimdi buradan geliyorum. Başladı. Burada inmem gerekiyor. Biraz uyuyakaldım. Burada indim. Sonra biraz otobüs bekledim. Bindim. Tekrar kendi e, inmem gereken durakta indim. Bu kadar da aslında. Evet. Yamuk mu bu? Bugün de işe başlıyoruz. Yani mutfakta başlıyoruz. Geçici süre komi olduğum için. Kendi mesleğimi yapıyorum artık. Olması gereken. Sabah, dün sabah sınava girdim. Bu arada dün İngilizceden de e, yetmiş yedi almışım.
Hiçbir şey bilmememe rağmen üç dört saatlik çalışmayla. Sonra <clears throat> oradan çıktım. Arkadaşımın yanına gittim. Bir saat onu bekledim çünkü işten çıkıp geliyordu. Bileklik aldım, kolye aldım. Ee, S V'ye girdim, bir şeyler aldım. Sonra çıktık. Ee, arkadaşımla buluştum. Yemek yedik, bir şeyler içtik. Muhabbet ettik. Ben sonra işte e, on bir buçuk gibi çıktık oradan. on iki buçukta ben evdeydim. Öyle güzeldi yani. Çıkışta da canım nasıl tatlı çekiyor ve ben bir haftadır tatlı diyetindeydim. Canım o kadar tatlı çekti ki artık böyle hani can çekmesi değil bu. Yani deli gibi yani o an tatlı yiyemezsem hani ağlayacak gibi bir his var. Vakti de geldi herhalde olacağım. Neyse. Gerçekten böyle bir ufak çaplı bir tatlı krizi geçirdim. Ama e, bence bir haftalık bir detoks da iyiydi yani vücudum için. En azından böyle bakmak gerektiğini düşünüyorum. Öyle. Saat on iki kırk dört, ikide vardiyam var. on beş dakikayı çıkacağım. Bunu söylemek istedim. Böyle bir vlogtu. E, dönemim de bitti. Herkese de iyi bayramlar. Kızlarla da vedalaştık herkesle. Onların stajı var. Daha stajını yapmayan çok arkadaşım var. Hepsi <laughs> bu dönem hayatlarında ilk defa çalışacaklar bir de. Üniversite birden beri çalışıyorum. Zor benim için biraz. Neyse onlar da alışacak. Biz de, biz de Denizzz. Biz de Denizzz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip yorum yapmayı ve abone olup zil sesini açmayı unutmayın. Bunu çoğu videoda söylemeyi unutuyorum. Sizi çok seviyorum.